Merhaba sevgili çocuklar. Öncelikle hepinize Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ardından Beyin Ne İş Yapar metniyle kaldığımız yerden konularımıza devam ediyoruz. Öncelikle hazırlık çalışmalarından başlayalım. Birinci soruda diyor ki, sizce beyin vücudumuzdaki organları nasıl kontrol ediyor olabilir diye bir soru soruyor. Ben şöyle yazdım. Elektriksel sinyaller göndererek organları kontrol ediyor olabilir. Yani e, sinyal göndererek organları uzaktan kumanda gibi kontrol ediyor olabilir şeklinde bir cevap yazdım. Ama sizin daha farklı, daha yaratıcı fikirleriniz varsa siz de onları yazmış olabilirsiniz. İkinci soruda sizce bilgisayarlar insan beyninden daha zeki midir? Neden diye soruyor. Ben e, bilgisayarların insan beyninden daha zeki olmadıklarını düşünüyorum. Çünkü bilgisayarlar biliyorsunuz ki programlar e, aracılığıyla yapılıyor ve programları yazanlar da insanlar. Yani bunlar da kendi zekalarını, kendi beyinlerini kullanarak yazdıkları için insan beyni doğal olarak çalışmasını sürdürür. E, bu nedenle bilgisayarlardan çok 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 daha zekidir. Sonuçta bilgisayarların icadını veya bilgisayar programlarının geliştirilmesi yine bir insan beyninin ürünüdür. Geldik beyin ne işe yarar metni. Ben okuyorum, siz de kitaplarınızdan takip edebilirsiniz. Tüm vücudumuz olağanüstü bir haberleşme ağı ile sarılıdır. Buna sinir sistemi denir. Sinir sistemini internet ağına benzetebiliriz. Fakat internet ile kıyaslanmayacak kadar hızlı ve karmaşık bir ağdır bu. Vücudumuzun her organından ve her bir noktasından beynimize mesajlar gider. Mesela ayağımıza bir iğne batsa bu mesaj sinir hücrelerimiz tarafından saatte iki yüz kırk kilometre bir hızla beynimize iletilir. Ayağınızla beyniniz arasındaki mesafeyi ve bu hızı karşılaştırdığınızda sinir sisteminizin hızını az çok kestirebilirsiniz. Dokunduğumuz şeyin sıcak mı soğuk mu olduğunu yine bu sistem sayesinde anında fark ederiz. Dokunma ve hissetme duyumuzun dışındaki duyularımız da yine sinir sistemimizden beynimize giden uyarılar sayesinde çalışır. Gözümüze gelen görüntüler, kulağımıza gelen sesler, burnumuza gelen kokular, dilimizin tattığı tatlar. Hepsini sinir sistemimizin beynimize yolladığı mesajlar aracılığıyla bilebiliriz. Beynimizde tüm bu organlarımız için özel bölümler vardır. Mesela gözümüzün gördüğü şeyleri beynimizin görme ile ilgili bölgesine ileten sinir hücreleri aracılığıyla fark edebiliriz. Ancak iş bununla da kalmaz. Beynimizin bölümleri birbiriyle her an iletişim içindedir. Biz tanıdığımız birinin yüzünü gördüğümüzde hafızamız devreye girer ve kimin yüzüne baktığımızı biliriz.
Annemizin sesini teyzemizin sesinden yine beynin bu eşsiz sistemleri sayesinde ayırt edebiliriz. Beynimiz vücudumuzun tüm fonksiyonlarını yöneten ve denetleyen kontrol merkezidir. Şu an sizlerle bu kelimeleri yazarken kafamın içinde sayısız işlem gerçekleşmekte ve beyin hücreleri milyarlarca bilgi alışverişini bir anda yapabilmektedir. Kim bilir kaç sene önce öğrendiğim kelimeleri ardı ardına zihnimde sıralamakta, otuz sene önce öğrendiğim harfleri anında tanıyıp arka arkaya dizebilmekteyim. Bunun için gözlerim görme merkezine, klavyenin, bilgisayar ekranının içinde oturduğum odanın görüntüsüne ait hesapsız bilgiyi ulaştırıyor. Kollarımdaki kaslar beynimin kim bilir hangi bölgesinden gelen emirlerle kasıla gevşeye hareket etmekte ve böylece parmaklarım klavyenin üzerinde tıkır tıkır gezinmekte. Bu sırada kalbim her zamanki gibi çalışmakta. Az önce yediğim kaşarlı tost ise midemde sindirilmektedir. Peki bizim için bu kadar önemli bir organ nasıl koruma altına alınmış biliyor musunuz? Her şeyden önce beyin tıpkı bir ceviz içi gibi sert bir kabuğun içindedir. Adına kafatası dediğimiz bu kabuk hem sert hem de birbirine hareket etmemecesine bağlanmış girintili çıkıntılı sekiz ayrı parçadan oluşur. Evet, Tarık Uslu'nun e, metninden kısaltılmış olarak bizim kitaplarımızda yer alan bir metin. Beyin ne işe yarar? Gerçekten vücudumuzda çalışma hızını kontrol edemediğimiz e, ve çalışmasına hayran kaldığımız çok hayati bir organımız değil mi beynimiz? Peki geldik birinci etkinliğe. Birinci etkinlikte metni okumanızı aşağıdaki ölçütlere göre değerlendiriniz diyor. Ee, evde bir büyüğünüze metni sesli olarak okuyabilirsiniz. Ee, ve o sırada e, evet ve hayır şeklinde okumanızı kendiniz ölçütlere göre değerlendirebilirsiniz. Bu gene sizin kendinizin yapabileceği bir etkinlikti. İkinci etkinlik de aynı şekilde, bunu sınıf ortamında gerçekleştiremiyoruz. Bu bir tabu oyununa benziyor aslında. Kelimeleri çağrışım yapan kelimelerle anlatmaya çalışıyorsunuz. E, bu oyunu kendiniz evde eğer en az işte dört kişilik bir aileden oluşuyorsanız bir grup oluşturup, takımlar oluşturup bu oyunu kendiniz evde çok rahatlıkla oynayabilirsiniz. E, kalabalık ortamlarda oynayacak bir e, durumumuz söz konusu olmadığı için şu anda evde bu oyunu gerçekleştirebilirseniz gerçekleştirin. Onun dışında zaten herhangi bir e, yazılı bir bilgi istemiyor bu oyunda bizden. Geldik üçüncü etkinliğe. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız diyor. Hemen birinci soruya bakalım. Vücudumuzdaki haberleşme ağının adı nedir? Vücudumuzdaki haberleşme ağının adı sinir sistemidir. İkinci soruya bakalım. Sinir sistemindeki mesajlar kaç kilometre hızla hareket eder? Sinir sistemindeki mesajlar e, saatte iki yüz kırk kilometre hızla hareket eder.
Üçüncü soru. Vücudumuzun fonksiyonlarını yöneten ve denetleyen organ hangisidir? Vücudumuzun fonksiyonlarını yöneten ve denetleyen organ beynimizdir. Dördüncü soru, kafatası kaç parçadan oluşmaktadır? Kafatası sekiz parçadan oluşmaktadır. Beşinci soru, sinir sistemi beyinle nasıl iletişim kurar? Sinir sisteminin beyne ilettiği mesajlarla iletişim kurar. Altıncı soru, metnin konusu nedir? Metnin konu, konusu beynimizin çalışma şeklidir. Son soru, metnin ana fikri nedir? Beynimiz vücudumuzun tüm fonksiyonlarını yöneten ve denetleyen bir kontrol merkezidir. Metnimizin ana fikri olacaktı. Umarım sorularınızı doğru cevaplamışsınızdır. Dördüncü etkinlikle devam edelim. Okuduğumuz metne farklı iki başlık belirleyiniz. Bu başlıkları ve bunları seçme nedenlerinizi yazınız. Biliyorsunuz ki metinlere başlık belirlerken metnin konusunu dikkate alarak başlık belirlememiz gerekiyor. İşte daha merak uyandıran, ilginç başlıklar seçmeye çalışırsak metnimiz daha insanlar tarafından ya da karşımızdaki toplum tarafından daha okunası bir hale gelebilir. Ben beynimiz diye bir başlık koydum. Çünkü beynimizle ilgili bilgiler verdiği için. Bir de vücudumuzun kontrol merkezi diye bir başlık koydum. Çünkü işte vücudumuzun tüm fonksiyonlarını yöneten ve denetleyen beyin olduğu için bu şekilde iki başlık örneği buldum. Sizler farklı başlık örnekleri ve nedenlerinizi yazdırdı, yazdıysanız herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Ama aklınıza böyle değişik bir fikir gelmediyse benim örneklerimden faydalanarak kitabınızı doldurabilirsiniz. Geldik beşinci etkinliğe. beşinci etkinlikte metinden hareketle beynimizin çalışma şeklini düşününüz. Çevrenizde gördüğünüz teknolojik araç ve gereçlerden hangisi ya da hangileri bu şekilde çalışıyor? Nedenleriyle birlikte aşağıdaki yazma alanına yazınız. Aslında bize verilen e, görsel de bize e, yardımcı oluyor aslında. Bir örnek vermek istemiş. Burada bize neyi kastediyor? Örneğin televizyon kumandasını, beynin çalışma mekanizmasına bahsediyor. E, televizyon kumandası bu şekilde çalışıyor mesela. Televizyon e, kumandadan gelen sinyallere göre kanal değiştirme, işte ses açma kapama işlemlerini yapabiliyor aldığı sinyallerle. E, bilirsiniz, biliyorsunuz ki çocuklar televizyonların altında ve kumandanın ön kısmında e, böyle e, bir e, sinyal alıcı şeklinde bir şey görürsünüz. Özellikle kanal açma, kanal ses açma, kapatma gibi durumlarda kumandayı o kısma doğru denk getirerek yaparsınız. Neden? Sinyali daha rahat alabilsin ve herhangi bir bekleme anı gerçekleştirmesin diye. Özellikle televizyonunuzun o önündeki kırmızı nokta şeklindeki ışığı başka bir şeyle kapattığınızda sinyali kesersiniz. Böylelikle ne yapamaz? Kumanda televizyon ile arasında bağlantı kuramaz. Burada televizyon kumandası örneğinden yararlanarak benim verdiğim açıklamalarla beraber eğer aklınıza yaratıcı bir fikir gelmemişse onu yazabilirsiniz.
Altıncı etkinlikle Türkiye İstatistik Kurumu'nun sıfır altı on beş yaş grubu çocuklarda bilişim teknolojilerinin kullanımı ve medya. Aslında bu çok güncel bir konu. Biliyorsunuz ki sınıf olarak ya da toplum olarak yaşınız gereği daha fazla internetle, daha fazla sosyal medyayla iç içesiniz. Eskiden bu kadar yaygın bir durum söz konusu değildi ama şu anda mesela yaptığımız dersleri bile ne yapabiliyoruz? İnternet ağı üzerinden sağlayabiliyorsunuz. Hatta şu anda bu videoyu izlerken bile ne yapıyorsunuz? Ee, bilişim teknolojilerini kullanmış oluyorsunuz ister istemez. Tabii ki yaşadığımız bu süreç biraz daha kullanımımızı arttırmış olabilir ama faydalı amaçlarla kullandığımız sürece, kısıtlamalarını, gün içerisindeki kısıtlamalarını bildiğimiz sürece e, bilişimin, e, teknolojilerin bize faydalı kısımlarını e, öncelikli olarak kullanırsak bize olan zararlarını e, minimalize etmiş oluruz, en aza indirmiş oluruz. Şimdi burada sıfır altı on beş yaş grubu arasında e, bilişim teknolojilerinin kullanımı ve medya üzerine e, bir e, istatistik hazırlanmış. Bu istatistiklere göre aşağıda bize grafik hazırlanmış. Yani internet ve cep telefonu kullanımı aşağıdaki grafikte bize gösterilmiş. Grafiği incelediğimiz zaman e, pembe olan kısım sıfır altı on beş yaş grubu çocukları, mavi kısım sıfır altı on yaş olan grupları, mor olan ise on bir ve on beş yaş arası grupları e, gruplarla gösterilmiş bize. Bizden yukarıdaki grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplamamızı istiyor. Şimdi bakalım. Birinci soruda en çok bilgisayar kullanan yaş grubu hangisidir? Baktığımızda en çok bilgisayar kullanan yüzde yetmiş üç nokta bir oranıyla on bir on beş yaş grubu çocuklar en fazla bilgisayar kullanan grup olmuş. İkincisi en az cep telefonu kullanan yaş grubu. Cep telefonu kullanan bakın on bir nokta altı ile mavi renkle yani sıfır on yaş grubu çocukları olmuş. Tabii kendilerine ait bireysel bir cep telefonları olmadıkları için kullanım oranları da daha az olmuş oluyor. Üçüncü soruda interneti en çok kullanan yaş grubu, bakıyoruz yine interneti en çok yüzde altmış beş nokta bir ile on bir on beş yaş grubu çocukları interneti daha fazla kullanan yaş grubu olmuş. Cep telefonunu en çok kullanan yaş grubu yüzde otuz yedi nokta dokuz ile gene on bir on beş yaş grubu olan çocuklar olmuş. Çocukların bu yaşlarda internet ve cep telefonu kullanarak zaman geçirmelerini doğru buluyor musunuz? Neden? Büyük ihtimalle bu soruyu sınıf ortamında sizlere sorsaydım yanlış bulduğunuzu pek söylemezdiniz. Doğru buluyoruz diye cevap verirdiniz. Çünkü yaşadığımız şu ev sürecinde bile e, ailelerinizden aldığımız dönütlerle e, çok daha fazla internet ve bilgisayar ve cep telefonu kullanımlarınızın arttığını gözlemleyebiliyoruz.
Bazı konularda haklısınız, e, evlerdesiniz, evlerden çıkamıyorsunuz belki şu süreçte ama e, yine de e, maksimum seviyeden minimuma indirebilirsek, yani daha fazla ne kadar kendimizi sınırlayabilirsek, ne kadar bu sosyal e, medya ortamından uzaklaşabilirsek bunun size daha faydalı olduğunu düşünebilirsiniz. Ama e, benim fikrim doğru bulmuyorum çünkü zararlı olduğunu düşünüyorum şeklinde olacak bu soruya cevap verebileceğim, bu soruya verebileceğim cevap. Ama siz farklı cevaplar verirseniz e, bu da kabulümüzdür. Sonuçta kişiden kişiye göre değişen bir e, soru bu. Son soruda diyor ki siz zamanınızın ne kadarını internet karşısında geçiriyorsunuz? Çok güzel bir soru aslında. Çok güncel bir soru sizin için. Gereğinden fazla internet kullanmanın zararları hakkında düşünceleriniz nedendir? Biz bu konuyu defalarca sınıf ortamında aslında dile getirmiştik. Çoğunuz fazla internet kullanımının sizin için hangi zararlara sahip olduğunu biliyordunuz. Siz ne kadarını internet karşısında geçiriyorsunuz diyor. Siz de tabii ki şu bulunduğunuz sürece göre soruyu cevaplayabilirsiniz. Artık e, tahminim ortalama günde en az bir buçuk iki saatinizde tahminen geçiriyorsunuzdur diye düşünüyorum bu süreçte. Ee, bunun ne gibi zararları var? Sosyal yaşantıdan uzak kalmanızı sağlıyor. İnsan ilişkilerinizin e, gelişmesini engelliyor. Sağlık sorunları yaratabiliyor. Örneğin işte baş ağrıları, uyku problemleri, e, gözlerde bozukluk bunlara sebep olabiliyor. E, kitap okuma alışkanlığınızı e, azaltabiliyor. Ee, ve iletişimde zorluklar, yani bazen kendinizi ifade ederken işte ifade edecek kelimeyi bulamıyorsunuz ya da kelimeleri yanlış anlamlarda kullanabiliyorsunuz. Bu da iletişim e, sıkıntılarına yol açabiliyor sizin açınızdan. O nedenle e, bulunduğumuz bu süreci çok da fazla bahane etmeden e, internet kullanımınıza lütfen ve lütfen dikkat ediniz. Geldik yedinci etkinliğe. yedinci etkinlikte bilim ve teknolojideki gelişmeler sonucunda gelecekte insan beynine benzer bir makine yapılabilir mi diye soruyor. Ee, ben kendimce bir cevap yazdım ama sizin farklı fikirleriniz varsa gene bu soruya o şekilde cevap verebilirsiniz. Ee, bence gelecekte insan beynine benzer bir makine yapabilir, yapılabilir. Ee, bu makine bilimsel araştırmalarda örneğin kullanılabilir. İnsan beyni her ne kadar mükemmel olsa da işlem yapma hızı düşüktür. Ve hata yapma olasılığı mutlaka yüksektir. Ee, ama bu şekilde bir makine yapılırsa daha hızlı ve daha hatasız işlemler gerçekleştirilebilir. Yazınızın içeriğine uygun bir resim yapınız diyor. Siz buraya kendiniz herhangi bir resim yapabilirsiniz daha farklı fikirleriniz varsa. Ve son olarak sonraki derse hazırlıkta dünyaca ünlü bilim insanımız olan Aziz Sancar hakkında bilgi edinmenizi ve araştırma yapmanızı istiyor. Bir önceki metinde bilim insanlarına örnek verirken ben zaten Aziz Sancar'ı sizlere örnek vermiştim. O yüzden herhangi bir farklı bir alıştırma yapmanızı istemiyorum sizlerden. Umarım cevaplarınız doğrudur. Verimli ve keyifli bir ders geçirmişizdir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.